Bugün safariye gidiyoruz. Arkamızda da bir sürü safari araçları var. Önümüzde de var. Hadi bakalım göreceğiz. Hazırlanıyoruz, bekliyoruz ve heyecanlıyız. Kesinlikle ama buraya geldiğinizde pazarlık yapmayı unutmayın. Direkt olarak zaten %10, %20 düşüyorlar. Ama onun üstüne %30, ağzınızı iyi laf yapıyorsa 30-40 alırsınız. Çok net söylüyorum. Fiyatlar çok uçuk değil.
Normal.
Alınır. 100-150 dirheme de var, 500'e 1000'e de var, 1500'e de var. Dolayısıyla tamamen seçtiğinize bağlı olarak değişiyor olacak.
Tamam. Woohoo! Tamam. <laughs> Telefonla çarpsana buraya mı?
Kesinlikle dışarıya alın.
Alamıyorum.
Hayır. Sıkı tutunun.
Tutunuyorum şu an. Allah.
Oyun gibi. <laughs>
Allah.
Haydi Damla Hanım, bu kadar mı?
Arkanın çilesini çektim yavaş.
Ne yaptık şimdi?
ATV'lerle çölde, açık çölde bu arada. Serbest bir tur attık. Çok keyifliydi.
Azıcık hız seviyorsanız kapalıyı tercih etmeyin.
Aynen. Orası böyle çok çocuk pisti. Böyle kapalı bir alanda geziyor aslında. Sadece bir dönüp duruyorsun ama eğer böyle çok hız seviyorsanız, eğlence ve adrenalin seviyorsanız kesinlikle açığı tercih edin. Açıkta inanılmaz keyifli zaman geçirebilirsiniz. Eğer böyle hani birazcık biz böyle pistin dışına falan çıkıp böyle birazcık atraksiyonlar falan da yaptık. Birazcık kızıyorlar hani.
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diyor.
Aynen. Rehber kızıyor ama çok eğlenceli. Kesinlikle bunu yapmanız lazım geldiğiniz zaman Dubai'ye.
Ve pazarlık yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Burası gerçekten çok önemli. Şimdi arabalarla devam edeceğiz. Sonrasında yemeğe geçeceğiz. Arabalarla da birazcık onlar arabayla beraber safari yapıyor olacağız. ATV'miz bitti. Araba safarimiz.
Aynen.
Sonrasında da yemek. Hadi bakalım.
Dubai'de yapılacak aktiviteler konusunda kafanızda böyle soru işaretleri varsa size çok güzel bir fikir önereceğim. Geldiğiniz zaman çöl safarisini mutlaka deneyin. Safariye gidiyorsunuz. Arabalarla, büyük böyle jiplerle beraber sizi alıyorlar. Daha sonrasında sizi büyük bir alana götürüyorlar. Orada ATV, motor, ATV'ler var, arabalar var. İstediğinizi seçebiliyorsunuz orada. Onlarla isterseniz işte bir alanda turlama yapabiliyorsunuz ya da çöl tarafının geniş alanı var bir de. O geniş alana geçiş yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında oradaki ATV turunuz bittikten sonra sizi tekrardan arabalara yüklüyorlar ve burada şu an bulunduğumuz alana getiriyorlar. Burada akşam bir gece gösterisi ve yemek etkinliği oluyor. Ondan öncesinde burada develere binerek isterseniz turlar yapabiliyorsunuz, geziler düzenleyebiliyorsunuz. Bunların hepsi aldığınız turun içinde ücretsiz bir şekilde veriliyor. Ya da işte kum sörfünü deneyebilirsiniz. Biraz böyle değişik ve hafif böyle eğer hani cesaretiniz varsa biraz tehlikeli ve bir de kumu her yerinize girmesini göze alıyorsanız eğer bu aktiviteleri yapabilirsiniz. Develere dediğim gibi biniyorsunuz bu şekilde ve şurada işte safari araçlarını da görürsünüz. Gireceğimiz mekanın içi bu tarafta, sol tarafta kocaman böyle bir alan var. Orada işte dans gösterileri, yemek aktiviteleri olacak. Onları da birazdan sizlere göstereceğiz.